Evet. Şimdi de huzurlarınıza Vakfımızın Başkanı, değerli Kişi adamı Mehmet Karahan'ı davet ediyorum. Sayın Karahan. Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bu izaha gerek yok. Gördünüz. ...yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam, çıkmışımdır. Çıkmamışsam, çıkmamışımdır. Görünen köy... ...uzakta değildir. <laughs> Buraya çıktık ...sonradan çıkmadık mı dedik. Bunlar bir takım uydurma laflardır. Sahi ya... Ben buraya neden çıktım? Kim çıkar dolan beni buraya?